Yalanlamaktadırlar. Kamer suresinin yirmi dördüncü ayeti kerimesine geldik. Aramızdan bir beşere uyacağız. O takdirde biz apaçık bir sapıklık ve çılgınlık etmiş oluruz dediler. Putlara tapınıyorlar ya, peygambere tapınacaklarını zannettiler. Bir beşere uyacağız. Evet, Allah'ı hatırlayan yok ki, onu inkar etmişler. Salih peygamber kavmi olan Semud kavmi Allah'a davet ettiğinde bu kavim kendi aralarında Salih peygamberi yalanlayarak biz aramızda bir beşere mi uyacağız? Allah peygamber olarak Salih'i mi gönderdi deyip Salih peygamberin peygamberliğini inkar etmişlerdir. Salih peygamberin kavmi biraz kuvvetli olduğu için, yani akrabası, soyu sopu kuvvetli olduğu için Salih'i çok kez öldürmek istemişler fakat soylarından korktukları için vazgeçmişler. Ayrıca biz bir beşere uymakla apaçık bir sapıklık içerisinde bulunuruz demişlerdir. Halbuki Salih peygamberin peygamberliğine inanmamakla ve Allah'ı inkar etmekle hak olan dosdoğru yoldan sapmış olurlar. Sapık yollarda olanlar sapıklığa uğradıklarının farkında olmadan dosdoğru yolu sapık yol olarak nitelendirirler. Bir gaflet ve delalet içerisinde sapıklık ve bataklık yolları hak olan dosdoğru yola tercih ederler. İşte asıl çılgınlık da bunlardır. Asıl çılgınlar da bunlardır.